Hanımlar, sizlerle jakarlı, desenli örgüyü paylaşmak istiyorum şimdi. Desenli örgü dediğimiz ya da genel örgü terimi olarak jakarlı örgü dediğimiz örgülerde birden fazla iplik kullanırız ve örerken kaneviçe işleme veyahut da etamin işleme gibi çarpı işi yapar gibi sayarak, grafiğine sadık kalarak işleriz, öreriz ve ortaya çıkan şekillerle, renklerle, desenlerle ördüğümüz kazaklarımızı son derece güzel bir şekilde giyer kullanırız. Size son derece klasik olan bir jakarlı örgüden söz etmek istiyorum. Fransızca terimiyle pied de coq ya da Türkçe adıyla kaz ayağı dediğimiz bu desen genel olarak döpiyeslerde, ceketlerde veyahut da şu anda gördüğünüz gibi küçük kızlarımız için şık manto üzerine giyebilecekleri kaplarda kullandığımız bir desen. Jakarlı örgüde dikkat etmemiz gereken en önemli husus, örgünün ön yüzünde tabii ki desen çok güzel görünsün istiyoruz. Ama önemli olan bir başka husus örgünün arka yüzü. Bakın, arka yüzünde iplikler tıpkı ön yüzünde olduğu gibi ön yüzünde örerken uyguladığımız yöntemde olduğu gibi arka yüzde de kaç renk iplikle örüyor isek o ipliğin sırası gelene dek iplikleri arkadan yürütebilmektir. Pied de coq yani kaz ayağı örneğimizi birlikte uygulamaya başlayalım. Burada gördüğünüz gibi beyaz iplikle bir ters L, hemen onun üzerine de bir L harfi gelecek şekilde sıralanmış örüş şekli var. Burada beyaz ipliğimi 3 ilmek örmek istiyorum ve bir de yeşil ipliğim var. Bakın, yeşil ipliğim burada duruyor. Beyaz ipliğimi ördüğümde yeşil ipliği bir kez kilitledim.
İkinci kez yürütebilmem için, kilitleyebilmem için yeşil ipliği sağ şişimin üzerine şu şekilde atıyorum ve düz ilmek örüyorum. Ördüm. Bakın iplik şu anda burada. Üçüncü beyaz ilmeğimi örerken gördüğünüz gibi hemen şurada göstermek istiyorum. Bakın yeşil ipliği kilitledim. 3 beyazdan sonra bir tane yeşil ilmek örüyorum. Çünkü desenimde bir tane yeşil, 3 tane beyaz var. Şu anda o sırayı örüyorum. Tekrar beyaz iplikle örerken bakın bir kez ördüm. Yeşil ipliği şurada bir kilitledim. İkinci kez örerken yeşil ipliğimi tekrar uyguluyorum. Benimle birlikte lütfen uygulayın hanımlar. Bakın sağ şişimin üzerine aldım. Beyaz iplikle ördüm. Ve üçüncü beyazı örerken şurada çok yakın görmenizi istiyorum. Üçüncü beyaz ilmeğimi örerken bakın yeşil ipliğim burada, ördüm ve burada gördüğünüz gibi ipliği kilitledim. Örgünün arka yüzünde yeşil ipliğin sırası gelene kadar beyaz ilmekleri örerken bu kilitleme sistemini uyguluyorum. Dolayısıyla yeşil ipliğim 3 ilmek beyazın bir ucundan diğer ucuna atlamamış oluyor. Bunu neden tercih ediyorum? Eğer örneğiniz, uygulayacağınız örneğiniz özellikle çocuk kazaklarında çok sevimli hayvan motifleri işleyebilirsiniz. O motiflerde bir renkten diğer renge atlarken mesafe uzun olabilir ve iplik son derece uzun bir şekilde örgünün arka yüzünde öbür tarafa sıçramış olur. Zamanla örgü kendini daraltmaya başlar. Çünkü iplik kasmaya başlar arkada. O kasma olmaması için, örgünün kendi kendini daraltmaması için, motifin ön yüzde bozuk görünmemesi için arka yüzde hangi renkleri uyguluyorsak, hangi motifi yapıyorsak hiç fark etmez. İlmekleri birbirine kilitleyerek ve arkada birlikte sürdürerek örmemiz lazım. Tıpkı burada yaptığımız gibi. Tekrar uygulayalım. Bakın bir tane yeşilimi ördüm. Şimdi beyaz örerken dikkat ederseniz bakın kitlemiş oldum şimdi.
Yeşil ilmeği şurada bir kilitledim. Artık kaymayacak. Diğer beyazı örerken sağ şişimin üzerine şu şekilde atıyorum. Beyaz iplikle örüyorum. Tabii ki bu örgülerde düz örgü yöntemini kullanıyoruz, tekniğini kullanıyoruz. Üçüncü beyaz ilmeğimi ördüğümde ve bakın üçüncü beyaz ilmeğime kadar yeşil ilmeğim takip etti ama ip gerilmedi. Motif daralmadı. Arkada da sürdü, yürüdü, örüleceği noktaya gelinceye kadar beyaz iplikle birlikte geldi. Ve şimdi yeşili örüyorum. Motiflerde desenli yani jakarlı örgülerde mutlaka hanımlar uygulayacağınız modelin ya renkli bir çıktısı kareli kağıda çizilmiş olarak ya da arzu ederseniz işaretlerini kendinizin anlayacağı bir şekilde kareli kağıtta işaretlenmiş, çizilmiş bir şekilde önünüze almanız ve o sıraları, öreceğiniz sıraları kağıttan takip ederek yapmanız gerekir. Tabii ki bu başlangıçta. Daha sonra burada gördüğünüz gibi bu tür motiflerde, böyle küçük motiflerde zamanla artık gözünüz alışacak. Hangi ipliğe sıra geldiğini göreceksiniz. Hangi ipliği ördüğünüz zaman motif çıkacak. Bunları kendiniz tayin edebilirsiniz. İkinci sırayı da birlikte yapalım mı? Bir de tersten ipliği nasıl yürütüyoruz? Bir de onu görelim. Bakın, şurada ters L'yi gördünüz değil mi? L harfi ters. Şimdi şu üstteki L'yi yapacağım. O zaman ne yapacağım? Bu yeşil ilmeğim beyaz olacak. L'nin uzun ayağı. 1, 2, 3 beyaz öreceğim. Bu ilmeğim de yeşil olacak. Ve örmeye devam edelim. Bakın. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmekleri sürdürmek, yürütmek, devam ettirmek baş parmağımızın, sol elimizin baş parmağıyla çok daha kolay olacak. Yeşil ipliğimi alıyorum, ördüm.
Tekrar yeşil örerken şimdi beyaz ipliğimi kitlemem gerekiyor. Onun için bakın beyaz ipliğim buradaydı. Kitlemem için sağ şişimin üzerine beyaz ipliği şu şekilde geçirdim. Yeşille ördüğüm zaman bakın burada ipliğim artık kilitlenmiş olacak. Ve tekrar yeşil ördüm. Burayı görebildiniz değil mi? Kilitlendi. Şimdi beyaz örüyorum. 1. Bu arada yeşili geçirmem lazım. Çünkü birlikte gidecek. 2 ve 3. İpliğin nasıl kilitlendiğini görebiliyoruz değil mi hanımlar? Bakın. Ve yeşil iplikle bir ilmek ördüm. Şimdi tekrar beyazı örüyorum. 1. İkinci beyaz örerken tekrar yeşil ipliğimi kilitliyorum. Ve aynı zamanda da motifin diğer ucuna kadar hiçbir iplik gerdirmesi olmadan birlikte yürütebiliyorum. Burada görüyorsunuz bayanlar. Beyaz iplikte, yeşil iplikte birbirini kilitleyerek örgünün bir başından diğer ucuna kadar sürdürebiliyoruz. Tekrar beyaz ipliğimi aldım. İlmeğimi ördüm. Bakın yeşil ipliğim burada. Sağ şişimin üzerine attım. Beyaz ilmeğimi ördüğümde şurada kilitledim. Ve üçüncü beyaz ilmeğimi ördüğümde artık yeşil iplik kendi örüleceği noktaya gelene kadar, burada bir tane yeşil öreceğim, bir ilmek yeşil öreceğim. Bu noktaya gelene kadar örgünün arka yüzünde de beyaz ilmekler tarafından kilitlenmiş oluyor. Hanımlar, başlangıçta gerçekten bu tür örgüler biraz gözümüzü korkutur. Ama önümüzde öreceğimiz desenin grafiği olduktan sonra, renklerimiz elimizde hazır olduktan sonra, biz de kendi çocuklarımız için, küçük prenses minik kızlarımız için böyle şık kaplar, kendimize güzel döpiyesler örebilir ve giyebiliriz.
Nako sevgiyle.